Ya bir ciddi ya kamera alsın başlayacağım kameradan, tövbe tövbe.
Abi cidden mağdurdu bunlar.
O Cengizler nerede?
Ne gidiyorlar bak.
Nereye gidiyorlar onlar?
Orada et yiyecekler.
Evet, şu anda yedinci ayın yirmi sekizi mantar yeni çıkıyor. Burası Erzurum İspir Özlüce Köyü. Bakalım mantarlara da. Bayağı da güzel mantarlar varmış.
Lan bu eti yiyin de.
Bana bak. Ha burada bir şeyde kazan mantar yap.
Ne mantarı?
Mantar çıkmış baksana.
Mantara o hayretine bir yaptırın bakalım ya. Ben anlamadım mantarı.
Evet, bunlar da bir şey getiriyor ama bakalım ne getiriyorlar bu iki tane.
Kavurma. Kavurma.
Evet, kavurma yapmışlar.
Tellehlere bu kavurmayı yedireceğiz. Kavurmayı yiyin de siktir olun gidin.
Kime yediler de?
Tellehlere. Millete avara ediyorsunuz ya.
Ama bak tam tellekler.
Çekme diyorum da.
Ha, bu gelen de köyün yeni ağası. La hemşerim nereden geliyorsunuz siz? Sağ olun.
Siteye mi koyacaksın ya?
Koy da bizi siteye koy.
Ya yakaladım bizi iş elbiselerine ha.
İnşaat işçileri de gidiyor buradan yani.
Tadı katıyor aslında.
Diğerleri kalır yani. Hafta şey yaptık o.
Bir dakika abi, bir dakika.
Ya şu becasın çilimcasın sarılsın bir dakika kardeş.
Ya bir dakika ya, çilim olmaz abi, bir dakika ya.
Poşetler ne olur, poşet boş poşet.
Bir poşet keselim şurada.
Abi çilimcasın toplanırlar.
Dur abi ya, bir dakika ya.
Çekme la, çekme la.
Keme.
Ya bak.
Adam, adam saydı soğanlar hep yoldu.
Bir dakika.
Mehmet Ali bak.
Abi buraya biraz.
O, o tepsiye de düşeyim az.
Abi buraya geç şuraya.
Anladın mı domates?
Hadi İbrahim hadi abi. Oturamam bir şey bir taş alalım.
Adem hani uşaklar? Adem de orada bir yere otur hadi.
Kendi tarlanda oturamıyorsun. Ben neydim sana?
Ya Recep ona bir yer kesin.
İstanbul'da Haybiye yaşamış.
Oraya bir şey koyun uşaklar da cihazında.
Adem gel otur buraya.
Otur oraya bakayım. Otur.
Otur abi otur.
Ulan arkadaş.
Tavada koyun al uşaklar.
Hadi lan hadi ya yeme ya aç kalasın ya.
Ya dümen koyarsak yanmadan duyamıyorsun.
Ha.
Yollar bozuldu, dertler dizildi, ferman yazıldı, rüzgar ters döndü, rüzgar ters döndü, o nasıl gündü, ocağım söndü. Rüzgar ters döndü, o nasıl gündü, ocağım söndü. Rüzgar ters döndü, o nasıl gündü, ocağım söndü. Sevdalar başta, gözüm Yaşta, baharda kışta, rüzgar ters döndü, rüzgar ters döndü, o nasıl gündü, ocağım söndü. Rüzgar ters döndü, o nasıl gündü, ocağım söndü. Rüzgar ters döndü, o nasıl gündü, ocağım söndü. Donduk yazından, bıktık nazından, elin kızından, rüzgar ters döndü, rüzgar ters döndü, o nasıl gündü, ocağım söndü. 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 Rüzgar ters döndü, o nasıl